doksan beş sıfır Açık Radyo'dan, Açık Radyo nokta com nokta tr ve onun uzun hikayesinden herkese selamlar. Yine e, konuklu programlara devam ediyoruz. Geçen haftalarda felsefe üzerine konuştuk ama bugün tekrar müziğe bir dönüş yapalım. Bugün meslektaşım e, Can Şengün var karşımda. Can, hoş geldin öncelikle.
Merhaba, hoş buldum. Çok teşekkür ediyorum beni ağırladığın için, şahane programına konuk olduğum için. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Radyom adına da teşekkür ederiz. Şimdi e, Can Şengün bir e, gitarist, e, elektrik gitarist, kayıt gitaristi değil mi? Yani konsert ve e, recording artist olarak seni tanıtabilirim.
Evet.
Fakat bugün sen tabii e, neredeyse yarım yüzyıla yakındır müziğin içinde olarak, özellikle de son otuz yılda, otuz beş yılda çok aktif olarak ben seni biliyorum. Dolayısıyla bugün hem senin tecrübelerini hem neler yaptığını konuşalım ama ben bu e, minvalde bir de e, konuyu e, özellikle Türkiye'de e, temel olarak gitar değil ama e, müziğin geldiği yerlere de, müziğin e, mevcut e, toplumsal e, hareketlerden nasıl etkilendiğini de konuşarak bir böyle biraz işin içine sosyal e, politik bir bakış açısı da getirmek istiyorum. Ama şöyle başlayalım. Önce sen, ben seni yanlış tanımıyorsam ortak arkadaşımız Nurkan, ki onunla da program yapmıştık.
Evet.
E, bildiğim kadarıyla elektrik, e, elektro gitar çalıyorsun ve de kariyerini onun üzerine kurdun değil mi?
Ee, Doğru, e, elektro gitar ve akustik gitar e, çalarak aslında bir kariyer yapabilirim e, fikrine kapıldım ve sonradan da bunun böyle olabileceğini e, öğrendim.
Hı hı.
Fakat e, bir yönüm daha vardı, o da e, hook diyebileceğimiz e, şekilde böyle bazı melodiler, işte e, şarkı yazabilme ya da e, bir parçanın bir bölümünü duyduktan sonra na tamam bir parçanın işte buraya neden böyle bir şey yapmıyoruz ya da ben olsam böyle yapardım gibi hani öneriler e, sunabileceğim bir e, yeteneğim ya da bir birikimim olduğunu da keşfettim.
Hı hı.
Bunu tabii çok genç bir yaşta keşfettim. Dolayısıyla aslında gitar çalarak acaba hayatta kalabilir miyim? E, ya da ülkemiz şartları altında bunu başarabilir miyim derken iş tabii ki birden film müziklerine, reklam müziklerine, prodüksiyonlara, aranje yapma, songwriting, işte beste yapma, hatta prodüktörlüklere uzanmaya başladı.
Hı hı.
Yani yine evet tabii ki ana başlık müzik olarak devam etti. Fakat bunun içinde hiç sıkılamayacağım kadar eğlenceli şekilde işte parça üretimleri falan da başladı ve bu yüzden de biraz daha böyle hani yoğun, <laughs> rahat, mutlu olduğum bir, e, kendimi rahat ifade edebildiğim bir yaşantıya dönüştü.
Hı hı. Hı hı. Peki e, şimdi doksanlarda İstanbul'a e, geliyorsun ama ondan önce Amerika serüvenin var. Galiba eğitiminin de bir kısmı oradan mı Can?
Evet, doğru, doğru. Ee, babamın e, işleri e, dolayısıyla e, uzun yıllar ailecek e, Amerika'daydık, New York'taydık. E, bunun dışında doksanlı yılların e, ortalarında ben e, hasbelkader e, büyük şans eseri Los Angeles'ı da keşfetmeye başladım. İşte orada NAMM Show vardır.
Hı hı.
E, müzik e, üreticilerinin, e, özellikle ticari olarak müzik üretenlerin buluştuğu böyle bir e, fuar, devasa, dünyanın en büyük fuarı diyebilirim.
Hı hı.
E, Dolayısıyla hem bu fuarı keşfetmem hem e, bir takım müzik firmalarının e, benimle e, işte ciddi ya da gayri ciddi hafif böyle biraz alakadar olmaları e, sonucunda bir de Los Angeles'ı sevmem, belki de dinlediğim müzikler, etkilendiğim yaşam şekilleri, e, çocukluktan beri belki psikolojik olarak hani olmak isteyebildiğim bir camia türü, onu yakın bulduğum için tabii doksanların ortasında Los Angeles girdi hayatıma.
Hı hı.
Halen de devam etmekte. Kızım örneğin orada şu an okumakta, Long Beach'te e, okuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e, evet, Amerika vardı. Tabii benim müziğe girmem, müzikte biraz bir şeyler öğrenmem, e, kişisel olarak beğenilerimin e, ve müzik tutkumun e, ve aslında birikim de diyebilirim gelişmesinde tabii ki herkesin olabileceği gibi çevre şartlarından dolayı Amerika'nın da bana birçok katkısı olduğunu düşünüyorum. En azından değişik bir mutfağı öğrenmiş olduk ya da mutfağı tanımış olduk.
Hı hı.
Hani sadece kendi yemeğimiz, kendi enfes mutfağımız değil de değişik ülkelerin de bunu nasıl yapabildiği, nasıl harmanlanabileceği şeklinde bunu en basit şekilde dinleyiciye <laughs> belki ifade edebileyim diye bu örneği veriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ve ardından e, biraz Avrupa flörtüm var. İtalya, e, Torino özellikle, ardından e, Belçika <laughs> benim de e, bir takım sebeplerden dolayı Hollanda ve e, tabii ondan sonra da e, direkt İstanbul'a, tam bu e, Türk sektöründe, kendi ülkemizde e, pop müzik patlıyor ya da patladı mı gibi bir yaklaşım.
Hı hı. Oraya geleceğiz zaten.
Evet, yaklaşımın başında, arifesinde ben de gelmiş bulundum.
Çünkü Hı hı.
Evet.
Zaten onu soracaktım. Çünkü e, şimdi ben e, bin dokuz yüz yani seksen diyelim, seksenden iki bin sekize kadar e, İstanbul'da yaşadım.
Evet.
Yani demek ki yirmi sekiz senem orada geçmiş ki orada e, hocaydım ben de. Fakat ben çok iyi hatırlıyorum. doksanlarda Türkiye herkesin de bileceği gibi çok ciddi bir e, hem sosyal hem kültürel e, hem ekonomik belki de onu bilemem ama bir kırılmaya girdi ve o kırılmanın en büyük etkisi, ben mesela çok iyi hatırlıyorum. doksanlarda e, Avrupa'nın ya da dünyanın en iyi müzik grupları İstanbul'da mutlaka konser verirdi. Hangi janrda olursa olsun fark etmez. Yani caz olabilir, metal olabilir fark etmez. Gelirlerdi fakat bir o kadar da sanki bu çok e, kanallı televizyona geçiş vesaire biraz daha e, liberallik falan filan derken özellikle müzikte ben de müziğin içinde olduğum için yani doksan üçten beri çünkü ders veriyordum İstanbul'da.
Tabii.
E, müziğin içinde olduğum şeyi çok iyi gördüm. E, cidden e, çok iyi müzisyenler çıkmaya başladı. Bugün bile domine eden, değil mi? Özellikle rock, hard rock grupları da olabilir. Her janrda. E, şimdi senin gelişin de aşağı yukarı o patlamanın, e, buna şimdi baktığımızda o zaman patlama demiyorduk belki ama şimdi baktığımızda ben doksanlarda müzik açısından Türkiye'de olup bitenlerle şimdi olup bitenlerle karşılaştırdığım zaman bir dört yüz beş yüz yıllık bir geri, gerileme olduğunu görüyorum bizim sektör açısından.
Evet. Evet.
Öyle mi hakikaten? Senin gelişinin o patlamayla ilgisi var mı? Ya da e, öyle bir tesadüf oldu ve de güzel bir hani e, çevreye mi gelmiş oldun?
Yani tabii ki ilgisi alakası var. Çünkü uzun yıllar biz de büyürken özellikle yetmişli yıllarda hasbelkader bazı değerli diyebileceğim Türk grupları ya da Türk bestecilerinin az sayıda ya da kısıtlı sayıda üretimlerine maruz kalmak yanı sıra değişik türlerde sanat müziği olsun, pop denemeleri olsun ya da işte ne ödüğü belirsiz bir tarzda olabilir ya da birazcık Anadolu kokan tarzlar da olabilir. Fakat ekseriyetle hatırlarsan böyle birazcık aranjman denilen bir moda başlamıştı.
Hı.
Dolayısıyla işte İtalya'da tutmuş, Fransa'da tutmuş ya da İngiltere'de, Amerika'da tutmuş bir şarkıya hemen işte bir takım telif imkanları başvurulup ki şimdiki gibi bir Wi-Fi ya da bir internet bağı da olma, ağı da olmadığı için bunun hani kontrolü de bu kadar zor değildi. Ona işte mantıklı olabilecek, ülkemizin de hoşuna gidebilecek bir takım sözleri yazarak onları tekrar canlandırma şeklinde gelişiyordu ki birden birçok kişi birazcık da ufak ufak başlayan sequencer aletleri sayesinde işte ya alet kendi klavyesindedir ya da Akai vesaire bu nevi aletlerin dünyada üretilmesiyle aa galiba biz de bu işi birazcık yandan şuradan buradan yapabiliyoruz gibi bir durum başladı. Bu da tabii insanlara çok fazla cesaret verdi. Bu arada da ülke olarak benim hatırladığım kendi pop starlarımızı, genç yıldızları, e, hanımefendiler ve efendileri çıkartabilecek olma hissi bir birlik, beraberlik ve milli bir durum haline geldi ve herkes bunu çok sarılarak, yani gönüllerinden geldiği şekilde yapmaya başladılar. Bu da tabii parça ne kadar kaliteli olursa olsun ya da belki bir kere dinlenilip unutulmuş şarkılardan bir tanesi daha olsun, hiç fark etmez. Yine de böyle bir üretim ve bir çalışkanlık, bir heyecan o doğurdu. Tabii bu arada da özellikle büyük şehirlerimizde ülkemizin işte bazı küçük diye adlandırabileceğim kulüplerinin ya da orta çaplı kulüplerin çok uzun yıllar lokal müzisyenlere ev sahipliği yapmaya başlamaları, işte gerek cover diye ifade edebileceğim blues olsun, jazz olsun, rock ya da hard rock, heavy metal, işte bu tür akımlar, hatta reggae gibi akımların sıkça çalınabilecek mekanlar, daha doğrusu ortamlar haline gelebilmiş olması ile beraber sokağa çıkan kişilerin, özellikle o zaman bizim gençliğimizde, bizim gençlik yıllarımızda olan insanların, ben salı günü bu grubu dinlemeye gideceğim, gitmişken de iki tane bira içeceğim ya da işte limonata içeceğim artık, neyse keyif veren onlara. Dolayısıyla Perşembe'de şu adlı grubu gideceğiz, burada seyredeceğiz falan, böyle bir imkan oldu. Dolayısıyla hem üretimle beraber, yani bir şey olarak, camia olarak sektörün gelişmesi başladı. Hem de insanların gidip de birilerine hayran kalabilecekleri, yıllarca belki video kliplerde ancak gördükleri bir takım işte uzun saçlar, vatkalar, şık giyimler ya da enfes şarkılar söyleyen kişilerin e, oluşabilmeye başladığı bir zemindi bu. Çok uzun anlattım ama böyle ancak tasvir edebildiğime inanıyorum.
İyi yaptın. <laughs>
Ve bununla beraber tabii stüdyolara ihtiyaç daha bir başladı. Çünkü o devirde şimdikinin de tam aksine, bunu ayrı bir madde olarak da konuşabiliriz, tartışabiliriz ya da ileride e, konuşulur. E, Şimdiki kadar tabii makul diyebileceğim şekilde e, kayıt yapmak ya da enstrüman sahibi olmak ya da işte bir takım parçaları üst üste getirerek bir formasyon haline getirmek tabii mümkün değildi doksanlarda. Dolayısıyla ciddi paralar yatırıp da bir takım hardware diyebileceğimiz aletlerin satın alınması, stüdyoların oluşturulmasına başlandı. E, bu arada da e, kimi müzik yapıyor ve bu arada o müzikte dinlediği başka müziklerden ya da esinlendiği şekilde e, bazı enstrümanların canlandırılması gerekiyor. E, bunlardan biri de tabii ki gitar enstrümanı. E, tabii ki yıllardır kendi halk müziğimiz olsun ya da kendi folk müziğimiz olsun, bağlama ve türevi enstrümanlar, bazı üflemeler gayet mükemmel şekilde hem icra edildi hem de kayıt edildi. Ama tabii bazı enstrümanlar biraz daha zaman aldı e, hani sıklıkla yaygınlaşması. Dolayısıyla ben tam o dönemin herhalde başlarına doğru ya da başladığından böyle bir süre sonra kendimi İstanbul'da buldum ve e, tabii herkesin bir önerisi var. Herkesin etkilendiği bazı gitar çalma şekilleri var. Bir gitarcı olarak e, tabii ki kimisi daha ziyade Akdeniz tınıları diyebileceğim bir gitarcılıktan hoşlanıp bütün hayatını onu çalışmaya veriyor. Kimisi daha çok flamenco tarzına e, eğilebiliyor. Kimisi perdesiz akıma eğilip işte biraz daha udvari ya da koma içeren sesler e, içeren e, enstrümanlara. E, benim tabii yetiştirilme yerim, yetiştirilme şeklim ve tabii ki kişisel e, beğenim olarak da daha çok işte pop'ta da kullanılabilecek öğeler, özellikle disco çocuğu, disco dönemi çocuğu olduğum için disco ve heavy metal diyorum herkese, ne alaka Can diyorlar. Ama hani e, kulak dolgunluğum bu tarzlar içerisinde daha gelişmişti. O yüzden tabii ki ona da ihtiyaç olduğu yerlerde alo Can diye bir durum başladı. E, bu tabii ki benim e, hani hem mevcut olmam hem de birazcık da altyapımın da bunu el verecek, yani o hizmeti, o servisi verebilmemi e, el verecek şekilde bir duruma dönüştü. Ve tabii ki sonra da yüzlerce albüm e, Binlerce şarkıda çalışmalar ve bugünlere kadar da stüdyocu olarak geldim. Evet.
Şimdi tabii senin e, hani önemli bir boşluğu doldurup, çünkü ben doksanlarda biliyorum o zaman da elektri, elektro gitarcı ya da işte akustik gitarcı çok arkadaşım vardı. Ben klasikçi olduğum için e, bir- klasik de azdı fakat e, iyi çalan olduğu zaman hani e, çok da tabii ihtiyaç olunan bir şey olduğu için hem gruplara hem stüdyoya. Sen de o dönemler hani Better Call Saul gibi Better Call Can olmuşsun anladığım kadarıyla, değil mi? Hani sana bir şekilde ulaşıp yani onu Can'a çaldırmak işte hani en azından e, fakat e, şimdi sen çok daha iyi bilirsin e, bu konuyu, ona sormak istiyorum. Çünkü bana soruyorlar ama ben bilmediğim için cevap veremem. Bizim için hani bir klasik gitarist açısından hani stüdyo gitaristi, e, konser gitaristi diye bir ayrım sizinki gibi çok belirgin değil haliyle. Fakat sen şimdi he- her ikisini de yaptığın için e, özellikle de e, son zamanlarda da yani biraz önce stüdyodan bahsettiğin için söylüyorum.
Evet.
İkisi arasında çok büyük bir fark olduğu ortada. Ama hani bana soran gençlere sen cevap vermiş ol.
Tabii.
E, stüdyo gitaristliğiyle e, konser gitaristliği arasındaki disiplin farkı nedir? Yani nasıl görüyorsun ikisinin arasında farkı? Her ikisini de yapan birisi olarak soruyorum.
Ya, tabii yani açıkçası şimdi canlı ya da sahne gitaristliği deyince burada çalınmış bir gitar partisini ya da çalınmış bir şarkıyı icra etmek başka. Bir de tabii spontane olarak improvize yapmak, yaptığın ya da seçtiğin müzikle alakalı bunu yapmak diye ayırabileceğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden onu da belirterek başlayayım.
Hı hı.
Aslında ikisi için de yani gerek stüdyo olsun gerek canlı sahnedeki gitarcılık ya da müzisyenlik için diyeyim. Tabii ki fevkalade bir disiplin, kendini yetiştirmiş olmak, kendi tınını yani sesini bulabilmiş olmak çok önemli. Bu kullandığın enstrüman kadar o enstrümanı senin nasıl kendini e, ifade edebileceğin. Çünkü bizim enstrümanımız biliyorsun ki e, çok böyle tuşaya dayalı, işte parmakla, tırnakla ya da penayla ya da küçücük bir dokunmayla farklı ifadeleri aynı nota dahi olsa verebilecek bir enstrüman. Yani bir synthesizer'da belki şu an gerçi çok iyi velocity ayarları var ama zaman zaman daha sabit seslere dön- dönüşebiliyor. Dolayısıyla farklılık şöyle, onu söyleyeyim. Bir, konser başlıyor ve doksan dakika sonra konser bitiyor. Yani orada istersen dikil, istersen koş, istersen otur. Yani bir buçuk saat sonra, hadi bilemedin iki saat sonra bu iş bitiyor. Stüdyo müzisyenliğinde bana hep sorardı tanıdıklarım, arkadaşlarım ya da o zaman beraber olduğum kişiler. Can ne zaman gelirsin? Bizde meşhur bir cümle vardır, bittiği zaman gelirim diye. Çünkü e, stüdyoya girdiğin zaman illa saat işte sabah onda ya da on birde buluşacaksın. Hadi on biri bir geçe ben o kadar ilhamlıyım ki hemen çalıp da böyle herkesin işte kulağında böyle e, yıllarca hatırlanacak o melodi, evet hazırım falan, yani öyle bir durum hemen gerçekleşmeyebiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla benim hayatımda çoktur. Öğlen buluşup da akşam yedi sekiz gibi kayıda başlandı. E bu arada da ne yapacaksın? Maç seyretmiyorsun. Her yerde PlayStation oynamıyorsun. Kimisi de hiç sevmez öyle şeyleri. Ben mesela hiç merakım yok tavla, oyun, PlayStation vesaire. Dolayısıyla bekliyorsun ya da etüt yapıyorsun ya da bir şeyler öğreniyorsun ya da lak lak konuşuyorsun. Ve fakat sonunda eğer birazcık da şanslıysan, eğer beraber çalıştığın insanlarla ciddi bir ruh alışverişi söz konusuysa büyük ihtimalle de çok güzel bir şarkı yapıp ya da hatta bazen iki şarkı yapıp oradan çıkabiliyorsun. Ama kısaca benim hayatımda on yedi saatlik, on dokuz saatlik, yirmi beş saatlik session'lar çoktur. Bu tek bir şarkı ya da iki parça için dahi olabilir. Genelde de bir parçadır. Ve bu arada bu sadece benim kendi icra bölümümdür. Yani e, bunu bu kadar saat çalamadın mı, yuh falan gibi bir şey değil. Bu nasıl biliyor musun? Olmayan bir şeyi e, öyle bir bulmaya çalışmak ki e, bu yarın öbürsü gün dinlendiğinde ya evet bu kulakta kalıcı ya da akılda kalıcı ya da işte dolmuşta orada burada takside giderken bir yerden duydun mu, aa bu o şarkı işte denecek o cümleyi ya da akılda kalıcı o olayı bulmak. Ve bunu da yaparken aynı zamanda e, dünyadaki sound ya da teknolojik e, gelişmeleri de beraberinde mümkün olabildiğince getirebilmek. Dolayısıyla stüdyo müzisyenliği, e, eğer sabrın varsa, sabrın olan varsa, benim ciddi boyutta önerilerim var, müzikal olarak önerilerim var. Çok önemliyim ya da çok ciddiye alınacak biriyim şeklinde değil. Ama benim de yani bir dinleyin ya şurada beş dakika bir anlatacağım var benim de diye düşünebilen herhangi bir kişinin yapabileceği bir durum açıkçası. Ee, ya da kimisi der ki ya beni hiç bulaştırmayın, ben çalınmışı gelirim çalarım, seyahat etmemde de bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Bugün Bursa'dayız, yarın İstanbul'dayız, öbürsü gün işte Edirne'deyiz falan. Yani bunlar arasında böyle bir küçük farklılık var. Ben evet ikisini de yapma şansını buldum. Ee, ikisinden de ayrı zevk alıyorum. Güzel bir parça yazdığımızda gece eve ya da sabah eve geldiğimde tavana bakıp şöyle uyuyamadan evvelki işte o beş dakika mıdır, üç buçuk saat midir o da tartışılır ama tavana bakıp gurur duyuyorsun kendinle. Ama sahneye çıktın mı orada emin ol ki oraya gelen bin kişi varsa bunun dokuz yüz doksan beşi zaten önde senin temsil ettiğin sanatçıyı alkışlıyor ya da gözleriyle ona bakıyor işte tercihine göre. Ve ama orada emin olun ki üç kişi, beş kişi ya da duruma göre beş yüz kişi neyse sizin ne yaptığınızın biraz farkında, haberdar ve size de arada sırada sevgiyle, saygıyla bakan kitleler olabiliyor.
Şimdi senin e, aslında ben ikinci bölümde e, biraz daha e, politik meselelere girmek istiyordum ama ne üzerinden girmek istiyordum? O da e, geçen gün hatta e, televizyonda gördüm işte bu İzmir'in kurtuluşunun yüzüncü yılı nedeniyle Tarkan. Sen de e, düzenli ve sürekli olarak Tarkan'ın grubundasın, değil mi? Tarkan'ın yani hani böyle bir söylemek doğru mudur? Tarkan'ın gitaristi olarak bilinen kişi sen oluyorsun. Dolayısıyla ben aslında oraya şöyle bir geçiş yapmak istedim. Şimdi e, Tarkan tabii Türkiye'nin en bir numaralı popstarı.
Evet.
Dolayısıyla da e, Avrupa'da da tanınırlığı var. Sadece Avrupa'nın e, hani Türk kökenli e, değil, aynı zamanda e, pop müziğe ilgi duyan insanların da tanıdığı, Amerika'da da her e, bayağı bir kitlesi var. Fakat sana şunu sorayım. Hani aslında belki onu ona sormak lazım ama sen çünkü Nurkan'la e, yap bir program yaptınız, muhabbet ediyordunuz. Ben onu seyrettim. E, orada benim çok hoşuma gitti. Orayı biraz anlatmanı istiyorum. Çünkü e, bu İzmir'in kurtulmasıyla birlikte bu yüzüncü yıl gösterileri sanıyorum e, dünyanın en çok izlenilen, değil mi? Canlı izlenilen beşinci konseri durumuna yükseldi ve sen de orada e, gitaristsin.
Evet.
Şimdi tabii büyük bir kıskançlıkla soruyorum bunu. Yani biz en fazla iki bin kişiyi bulursak <laughs> klasik müzikte tabii bu inanılmaz bir rakam olur ama iki milyon benim hani aklımın alabileceği bir şey değil. Fakat Tarkan tabii ki hani çok büyük bir kitleyi hemen toplayabilen önemli bir e, pop yıldızı. Fakat sen şimdi orada e, Nurkan'a da anlattığın için sor- soracağım. E, ya nasıl nasıl hissettin? Hakikaten ben mesela bir an empati kurayım dedim senin yerine. E, kuramadım. <laughs> Yardımcı olur musun?
Tabii ki. Ya şimdi şöyle, um, nereden başlasam onu e, düşündüğüm için.
Politik kısmına sonra geleceğiz. Önce hani o sahne, o e, güruh belki hani negatif bir konotasyonu var ama hani e, istediği kadar senin temsil ettiğin sanatçı yani o bağlamda Tarkan'a bakıyor olsun. Fark etmez. Yani hiç daha önceden iki buçuk milyon kişiye gitar çaldın mı sahnede?
Hayır, e, kesinlikle. Fakat şöyle bir durum var, hemen onu söyleyeyim. E, bizim, e, benim Tarkan'la çalışmaya başladığım, sahnede çalışmaya başladığım herhalde on altı buçuk yıl içerisinde, e, stüdyoda da herhalde yirmi beş yıla yakındır beraber çalıştığımız ve ayrıca bir arkadaşlığımız var, dostluğumuz var illaki. E, paylaştığımız birçok güzel hatıramız var. E, beraber büyüdük sayılır. E, birçok kişiyle beraber ama Tarkan da bunlardan bir tanesi. Benim için en azından.
Hı hı.
Dolayısıyla e, onunla tabii mesela bir Karadeniz Ereğli'ye konsere gittiğinde rahat üç yüz dört yüz bin kişilere çal-, çalmışlığımız var hepimiz.
Hı.
Efendime söyleyeyim, Moskova'ya gidiyorsun çünkü demin kendin de belirttiğin gibi sadece bizim güzel ülkemizde ya da kendi vatandaşlarımızın çoğunlukla yaşadığı bir yerde değil. E, ama e, işte Meksika'da da çok ciddi e, potansiyelli satışlar yapan, e, Rusya'da, Avrupa'nın genelinde vesaire, e, hatta Uzak Doğu'da e, gayet tanınan e, bizim milli markalarımızdan biri açıkçası Tarkan.
Evet. Hı hı.
İyi bir müzisyen e, olmanın ötesinde herkes e, oraya da bir gün gelmek isterim de onun aslında ne kadar
Yo oraya gelir, geliriz. Ben çünkü e, ben de katılıyorum.
E, hem canlı da seyrettiğim için. Tabii ki hani herkes şey diye eleştiriyor bazen. Bazen hani başta yani bir playback desteği ama o playback desteğinin de e, part of the game olduğunu e, bilmedikleri için e, belki öyle eleştiriyorlar ama sen lütfen devam et. Oraya geliriz.
Tabii ki. Dolayısıyla bize dokuz Eylül'de sadece İzmir'in kurtuluşu değil, o zamanki ülkemizin aslında kurtuluşuna moral vermesi açısından çok çok değerli olan bir tarih dokuz Eylül. Ta oralara gittiğimiz zaman yüz yıl öncesi kim bilir nasıl şeyler başladı ve ardından bir yıl kadar sonra da Cumhuriyetimizi kurabildik. Yani bugünlerde acaba ne durumda diye büyük tartışma götürür bir konudur bu. Neyse, belki arzu edersen oralara da geliriz. Neyse, dokuz Eylül ve İzmir'e gelecek olursak hızlıca zaten günlerdir yapılmakta olan sahnemiz artık şu sebepten ya da bu sebepten dolayı çöktü, kırıldı. Yani böyle ikiye düştü.
Hı hı.
Hiçbir can kaybı yok. Bu en büyük mutluluklarımızdan biriydi ekip olarak. Başta tabii ki sevgili Tarkan. Ee, ve orada hali hazırda Büyükşehir Belediyesi'nin yaptırdığı aşağı yukarı dört buçuk kilometre ileride bir başka sahne vardı. Orada o da büyükçe bir sahne. Fakat işte üstünde e, danslar var, İzmir'i temsil eden bir takım kişiler. Birkaç gündür yani bir festiv diyebileceğim böyle bir kutlamalı bir durum söz konusu İzmir'de. Ee, ve fakat biz de e, tabii ki Tarkan'ın e, kararıyla e, her ne kadar sahnemizi kaybetmiş olsak da burada moralle ve ümitle e, bir konser olma hissini ve e, durumunu bekleyen vatandaşları da yarı yolda bırakmama kararıyla beraber orada sahneye çıktık. E, şimdi tabii e, çok kolay bir sahne değildi açıkçası. Konum olarak böyle üç yüz altmış derece sahne.
Evet.
O yüzden biz de e, bazı arkadaşlarımızla çok göz e, kontağında olamadığımız bir sahneydi. Fakat e, tabii bunca yıldır bir arada çalışıyor olmanın ve bir ahenk içerisinde e, alışkanlıklar doğrultusunda çalmış olmanın e, belki bir avantajı olarak e, gittik ve elimizden gelen en iyisini yapmaya çalıştık. Bütün grup arkadaşlarım, kendi adıma da. Ee, tabii çok kalabalık. Ee, şöyle bir şey, yani bir süre sonra akıl zaten almıyor. Hani denize bakarsın a, okyanusun ortasından e, ve hani hiç bitmeyen bir mavi ya da bir, yani nasıl diyeyim, uçaktayken böyle gözün görebileceği <laughs> en uzak yere kadar bakarsın, hiç bitmeyen bir bulut vardır. Aynen böyle ifade edebileceğim bir durum. Burada tabii beni çok etkileyen konulardan biri e, güzel İzmir e, sahilindeki bütün evlerin e, salonlarının full olması, e, binaların çatılarının e, sanki bir, nasıl diyeyim, havai fişek gösterisi seyredilmek üzere otuz, kırk, elli, yirmi neyse büyük bir kalabalıkla dolmuş olması. Her e, dairenin ışıklarının sonuna kadar yandığı ve ya sizin ev madem sahilde, size gelebilir miyiz işte bütün aile bu gece böyle bir şey.
Her ev bir konser salonu küçük çaplı yani.
Yani bana, bana şunu anımsattı açıkçası, e, bu yoksunluklar ve bilinçli olarak e, vatandaşımıza yapılmakta olan yasaklamalar döneminden evvel e, hatırlarsan e, yeni yıl zamanı böyle bir festif, yine böyle kutlamayı gerektirecek bir dönemdi bizim yetiştirilme şeklimiz içerisinde. Dolayısıyla e, işte otuz bir Aralık'ı bu yıl nerede yapacağız? Ya da aile fertleri kimin, işte anneannede mi buluşacağız, dayılarda mı buluşacağız vesaire.
Hı hı. Klasik.
Yani klasik böyle bir durum vardı. Kanallar televizyonda evet böyle bu denli e, çoğalmamıştı belki ya da işte e, bakkallarda böyle beş yüz çeşit kola falan yoktu belki o dönemler ama müthiş bir samimiyet vardı nihayetinde. Ve e, bana birazcık onu anımsattı. Belki yaşım gereği bunları hatırlayabildiğim için.
Hı hı.
Ha bir başka konu da şuydu. Ee, orada tabii konser öncesi işte arada bir kuliste dolanırken ya da bir şekilde halkın arasına çıkıp girdiğimde e, yüzlerce, binlerce insanın üstünde e, Türk bayraklı tişörtlerin, e, gençler, bebekler, çocukların üstünde e, Atatürk portreli tişörtlerin, pek çok kişinin elinde kendi güzel bayrağımızın e, olduğunu gördüm. Yani buraya gelen artık e, kimisi diyor nereden biliyorsun işte kaç milyon kişi olduğunu falan filan. Konu aslında bu değil. Konu e, birçok insan e, bir araya geldi.
Hı hı.
E, bir arada güzel bir enerjiye şahit oldular. Kendi enerjilerini e, ortaya koydular.
Hı hı.
E, şarkı sözlerini bağırarak ya da ağlayarak ya da hüzünlenerek e, ama kalplerinden geldiği şekilde ifade ettiler ve e, bunun bir parçası olabilmekten tabii ki e, mutluyum, gururluyum ama insanların bazı konuları ne kadar çok özlediklerini ve bunun içinde de bir tane konser diyerek bunu geçiştiremeyeceğim bir ümit, yani ümit hissinin ne kadar toplumca vatandaşlarımız tarafından özlenebildiğine de şahit oldum. Bu da çok enteresan bir hatıramdır. Yani hiç unutmayacağım e, en e, ballandırabileceğim konulardan bir tanesi bu açıkçası.
Şimdi bu konuyu e, dediğim gibi köprüyle şimdi ben ben yeni bir e, politik bağlama çekeceğim ama bir müzik arası vermemiz lazım bu noktada. Sen seç. Mesela az o kadar konuştuk. Tar Tarkan'ın senin en sevdiğin şarkısı hangisi? Onu dinleyelim.
Aa evet, çok sevdiğim şarkıları var. Ee, tabii benim illa sevdiğim ya da en sevdiklerimden bir tanesi e, en popülerlerinden olmayabilir ama e, örneğin bu son albümünde, on numaralı albümünde Affedin Bizi Çocuklar diye bir şarkısı vardı.
Tamam.
E, onu zaten ben çaldım fakat e, bunun dışında da çok e, severek e, dinlediğim halen bir şarkıdır.
Tamam. Onu dinleyelim. Sonra ikinci bölüme geçeriz.
Tabii ki.